Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Piyasalarda yeni haberler var. Aşı ile ilgili yeni açıklamalar var. Vaka sayılarında zirve yapan ülkeler var. Koronavirüs ölümlerinden dolayı zirve yapan ülkeler var. Almanya var. Almanya pandeminin zirvesine geldi. Günlük can kaybında Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklama var. Dün gece itibariyle bugün son dakika olarak piyasaya düşen bir haber var. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı son açıklamaya göre geliştirilen aşıların koronavirüse karşı bağışıklık oluşturmaktan çok uzakta olduğu bilgisi paylaşıldı. Yani uzun süredir belirttiğim şeye ses oldu diyeyim. Kendi açımdan en azından. Artık ikinci dalga bitti. Üçüncü dalgayı konuşuyoruz. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki aşılar sağlık için salgında yardımcı olacak ancak bağışıklık göstermekten uzaklar diyorlar. Geçen günde antikorlara yakalanmayan virüs mutasyonu olduğunu konuşmuştuk Twitter'da. Bunlar hep bilinçli bir şekilde empoze ediliyor. Aşı olmamız lazım ama gene de garantisi yokmuş gibi bilinçaltı ile kafamıza yerleştiriyorlar. Oxford'un bulduğu aşı vardı biliyorsunuz, Amerika'da aşı bulduğunu açıklamıştı. Son gelişmeler hakkında açıklama yapılmadı onlarda da. Aksine dünya çapında aşı denemelerini sessizce durdurdular. Bir katılımcı hastalandıktan sonra harekete geçildiği konuşuluyor. Avrupa basınında, Amerika basınında konuşuluyor. Hükümetler halkın ve insanların sağlığını önemsemiyor. Her türlü sağlık bilgisi manipüle ediliyor. Yeter ki ekonomiler ayakta kalsın. En kötü şartta doğal seleksiyon olur. Biz bir bahanesini buluruz, sonra da güçlü yaşar, zayıf ölür şeklinde bir durum söz konusu. Ama her patlayan haberin arkasından elbette piyasalara da bir yansıması var. Bir yansıması da olacaktır. Oxford'da deneme aşamasında şöyle bir şey fark edilmiş. Dışarıdan tedarikçinin yaptığı ölçümlerdeki viral konsantrasyonun iki katını bulmuşlar. Buna da yapılan açıklama şu: farklı ölçüm teknikleri kullanıldığı için böyle bir fark bulunmuş diyorlar. Yani şöyle kısaca anlatayım. Tüm dünya vaka sayılarını açıklarken biz vaka değil de hasta sayılarını açıklayarak farklı bir metot geliştirmiştik. O yüzden bizim rakamlarımız dünyadaki rakamlar ile tutmuyordu, örtüşmüyordu. Bu yüzden metot çok önemli. Bu haber akışları neticesinde öncelikle sağlığınıza dikkat edin dostlar. Sonrasında piyasaya yansımalarını konuşacağız elbette. Her daim konuşuyoruz. Aşıdaki olumlu haberlerin tüketilmesi ve olumsuz haberlerin de artık gün yüzüne çıkması ve Amerika'da dokuz yüz sekiz milyar dolarlık Teşvik paketinin yeniden hortlatılması neticeleri ile altın ons tarafında destekten güzel bir dönüş yaptı ve yeniden yükseliş harekatına kaldığı yerden devam ediyor, edecektir de diye düşünüyorum en azından. Zaten fikrim de bu yönde biliyorsunuz. Destek seviyesinden değerlendirenler arkasına yaslanacağı bir döneme girdi artık altında. Aynı şekilde onun gram altın tarafında da sirayetini göreceğiz. Ons altında yeniden iki bin dolar seviyelerine tırmanacağımızı düşünüyorum. Gram altın tarafında kıyı kıyı yükseliş hareketine devam ediyor. Direnç seviyesinin üstündeyiz artık. dört yüz altmış beşin üstüne attık. Güvenli bölgedeyiz. Gram altın tamamen doların tetik hareketini bekliyor şu anda. dört yüz elli dört yüz altmış beş bölgesi güvenli destek değerlendirilebilir alanıdır demiştim. Hala aynı şekilde aynı fikirdeyim. Destek alanının üzerindeyiz şu an ama hala makul değerlendirilebilir bölge olduğunu da söyleyebilirim. Gram altın bana göre hala orta uzun vadede değerlendirenler için bugün de aynı şekilde değerlendirilebilir bölgede gram altın. Sadece doların hareketini bekliyor. Mart civarlarında altı yüz lira gibi beklentilerim vardı. Bu beklentim devam ediyor. Gram altın için güzel seviyelerden değerlendirenler kendini yormadan izleyecekler. Eğer iki gün sonra, üç gün sonra paraya ihtiyacınız varsa bu alanlara hiç girmeyin derim. Orta uzun vade bekleyemeyecekseniz ve sabrınız yoksa hiç girmeyin. Dolar tarafına bakalım. Altın ile birlikte dolar ve gümüş de aynı şekilde eş zamanlı olarak trend kırılımı yaptığını söylemiştim. Altın ve gümüş çok güzel yükseldi. Destek seviyelerinden dolar destek seviyesi üstünde sürekli bir yatay, yukarıya doğru iğneler atıyor vesaire. Dediğim gibi trend kırıldı, bir yükseliş dönemine girdi diye düşünüyorum. Yani birkaç gün içinde sekiz T L'ye atak yapması beni şaşırtmaz. Şimdi böyle söylememi baz alarak bir iki günlüğüne iddia kuponu gibi işlem yapanlar varsa elinden o kuponu bıraksın. Çünkü bir iki gün sonra biliyorum ki hocam sekiz T L dedin ama sekiz T L gelmedi, yanıldın diyecekler. İddia kuponu yapan kardeşlerim, siz buradan uzak durun. Biz yatırım kovalıyoruz. Garantili sonuç tahmini paylaşmıyorum. Ben olasılıkları anlatıyorum. Olabiliteleri konuşuyoruz. Kesin olarak hangi seviyeden hangi gün döneceği şeklinde bir bilgiye net şekilde sahip olsam evi barkı satarım giderim. Parayı oraya yatırırım. Doların şu anda mevcut alanında yatay bir seyir devam ediyor. Yaklaşık on gündür hareket etmemesini bu bölgede güç toplamak olarak görüyorum ve dolardaki düşüş beklentileri olanlar var. altıya düşecek, yediye düşecek diye beklentisi olanlar var. Benim böyle bir beklentim asla yok. Bana göre dolar önümüzdeki altı ayın en dip seviyelerinde. Dediğim gibi bu destek seviyesi benim için makul bölgedir ve ben doların buradan yukarı dönmesini bekliyorum. Burada güç topluyor ve buradan patlayacak diyorum. Dolarda benim gördüğüm destek seviyesi yedi yetmiş beş, yedi seksen. Buradan aşağıya beş kuruşluk, on kuruşluk, on beş kuruşluk sarkma ya da yirmi kuruş neyse beni rahatsız etmez demiştim. Rahatsız etmez derken ben bir pozisyon alıyorum.
Yani tabağın en dibini sıyıran tek kişi olmak milyonda bir ihtimal. O yüzden rahatsız etmez diyorum. Yani ben pozisyonumu almışım, yirmi kuruş sarkmış, ondan sonra yükselmiş, beni niye rahatsız etsin? Ben bu şekilde pozisyon alırım, buna göre de değerlendiririm. Bakınız borsada birçok yeni halka arzlar var. Bazı şirketler borsada halka arz paylarını artırmaya çalışıyor. Carrefour'sa mesela Kervan Gıda da yeni açıldı, halka arz edildi ve halktan hisse karşılığı toplanan paralarla dolar ve euro aldılar. Onlar da kendilerini enflasyondan koruyor. Kervan Gıda çıktı açıklama yaptı, kapı açıklama yaptı, dolar ve euro almış. Biraz borçlarını kapatmış ve yurt dışında da yatırım yapabilmek için dolar euro aldık diye açıklama yapmışlar. Elbette parantez içinde bunun kendini enflasyondan koruma gerekçesi var diye düşünüyorum. Yurt dışından şirket vesaire alır mı almaz mı bilemem. Bilinmez ama nihayetinde bir şekilde adamın açıklama yapması gerekiyor. Aldığı dövizin karşılığında bir şekilde açıklama yapması gerekiyordu. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bugün kripto para tarafı biraz daha heyecanlı. Kripto para takipçileri heyecanlı, yeni haberler bekliyor. Ne yapalım, nasıl yapalım, nereden girelim, nasıl alalım vesaire derken kripto para tarafında on dokuz bin üç yüz on dokuz bin dört yüz civarında kar alınabilir demiştim. Civarlarında kar alınabilir demiştim. Altcoin'lerden de çıktım demiştim. Yani yeni fırsatlar gelene kadar girmeyi düşünmüyorum. Yeni fırsat için de Bitcoin on yedi bin beş yüz on yedi bin altı yüz civarlarına gevşemesi ile oluşacaktır diye düşünüyorum demiştim. Altcoin'ler çok fena düştü. Biz iki kere kar aldık bu dönem içerisinde. Şu düşüşleri kayıpsız atlatıp bir de kar almak çok büyük keyif şahsen. Hem yükselişte hem düşüşte insanlar panik yapıyor. Panik satışı yapanları görüyorum. Panik alışı yapanları görüyorum. Mesela şu anda bu videoyu uyuşturucuya ulaşmayı bekleyen bir müptela gibi satır aralarında sinyali kovalayan dostlarımız var. Hemen damardan bir doz Bitcoin alayım diye şu anda videoyu izleyenler var. Şu an vurguladığım şeyi hiçbir zaman unutmayın dostlar. Panik alışı, panik satışı hiçbir zaman yapmayın. Biz her zaman planlı, programlı iş yapıyoruz. Ben destek seviyesini, direnç seviyesini anlatırken de buna göre program yapıyorum. Yani bu bölgeye sarktığında hemen birileri yazıyor. Hocam buradan alınır mı? Yüklü gireyim mi yazıyor. Hatta direkt yüklü gireyim mi yazıyor. Gir kardeşim, evi barkı sat. Ben şu anda noterdeyim zaten. Hep birlikte malı mülkü, doğmamış çocuğunun rızkını git bas. Tabii bunlar çok azınlık. Şaka yapıyorum bir taraftan. Bir taraftan da şaka yoluyla alt benliğinizdeki o hırsı, o kazanma dürtüsünü de törpülemek istiyorum. İnsanın başına ne geliyorsa bu yüzden geliyor zaten. Emin olun ki anlattığım her şeyde satır arasında benim de bir kendime göre bir tecrübem var. Her zaman diyorum gül bahçelerinden geçip gelmedik. Benim de dizlerim yara bere içinde diye. Şimdi Bitcoin'de makul destek seviyesi bu bölgeler demiştim. Bu bölgelere gevşedi. Benim için değerlendirilebilir alan bu bölge. Bu bölgeye yeniden gevşeme olmaz sanmayın, gevşer. Çat diye geri dönüp yükselip gideceğini sanmıyorum. Bu bölgede biraz silkeleme yapması lazım. Bu bölgeyi biraz hazmetmesi lazım. Acemileri biraz market maker'ların tokatlaması lazım. Öyle söyleyeyim açıkçası. Altcoin tarafında da düşüş sert şekilde devam ediyor. Daha geçen gün sıfır nokta altmış beş sent fiyattan Ripple kar alıp çıktım dediğimde, çıktım dediğimin üstünden Ripple şu anda yüzde yirmi aşağıda. Dolar bazında çok ciddi bir fark. Altcoin'lerde gevşemeler biraz daha devam edebilir. Bu bölgelerin biraz daha sindirilmesi lazım. Takip ettiğiniz altcoin'lerden Ve Bitcoin'den elbette destek seviyelerinde iken kademeli olarak giriş yapmak en doğrusu. Daha önce bunun örneğini verdim. Bu dönemde yeni fırsatlar doğabilir. Bitcoin'de diyorum ki gevşeme bekliyorum, düşüş bekliyorum. Nereye diyorum? on yedi bin beş yüz on yedi bin altı yüz bandına. Yani Bitcoin neredeyse iki bin dolar gevşiyor. Benim beklediğim banda geliyor ama elli dolar yukarısından dönüyor, yukarı gidiyor. Şimdi bu şekilde ben çok iyi bir tahmin yaptığım ortamda bile kazanamama ihtimalim doğuyor. İşte o yüzden beklediğiniz banda geldiğinde parça parça toplamaya başlamanız gerekiyor ki en azından tahmininizin yakınlarından dönüp giderse kıyısından, köşesinden, kulağından yakalamış olabileyim diye, aynı zamanda düştükçe de ortalamanızı düşürebilin diye. İşte bu yüzden kademeli olarak alım yapmak hayat kurtarır dostlar. Alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Kar almanın dışında birçok kişinin de tepeden almasını önlemeye gayret ediyorum. Birçok kişinin tepeden almasını da önledim herhalde diye düşünüyorum. Dijital donanım cüzdanı için yeni tarihli önümüzdeki videonun altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Video altına da link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız yüz T L'de indirim kazanacaksınız. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşte bulunduğu alanda şöyle yarım saatlik grafiklere baktığımızda sert iğnelerin nasıl can yaktığını çok rahat şekilde görebilirsiniz. Volatilitesi yüksek bir ürün, gümüş kazanmanızı kısmen doğru seviyelerden girdiğinizde kolaylaştırır ama panik yaparak atladığınızda işinizi zorlaştırır. Bir de bankalarda da kur makası diye bir şey var. O da sizin işinizi zorlaştırıyor. Tam bir iğnenin ucundan alırsanız bir bakmışsınız yüzde beş içeride başlamışsınız. Bu nedenle destek seviyelerini biraz daha geniş tutmaya çalışıyorum. Daha az zarar olabilmesi için ben riski kabul ederim diyen ve gümüş kovalayanlar için şu an bulunduğumuz seviyelerden itibaren beş seksenlere kadar kademeli olarak değerlendirilebilir bölge olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda bulunduğumuz seviyede altı sıfır beşin destek olduğunu söyleyeyim. Bu altı sıfır beş altında dört saatlik bir kapanışta beş seksen seviyesini hedefler. İşte tam bu noktada ne yapmak lazım onu da konuşalım. Gümüş, yani kısa vadede örnek vermeye çalışıyorum. Böyle bir hareket olduğunda beş seksen seviyelerinden gümüş almak imkanı doğduğunda takip edenler adına tetikte olmanızı öneririm. En azından bu destek seviyelerini bu banttan, bu belirttiğim alandan kademeli olarak toplamak en doğru alış imkanlarını verecektir diye düşünüyorum. Direnç seviyesinin de altı otuz olduğunu söyleyeyim. altı otuzun üstünde kopup gider. altı altmış beşte zaten bu alandaki ilk hedefi olacaktır diye düşünüyorum. Daha önce söylemiştim. Ben gümüşte yatırımlarımı korumaya devam ediyorum. altı altmış beş üstünde de haftalık kapanış geldiğinde gümüşte yedi buçuk seviyeleri hedef alanına girecektir. Emtia tarafında belirlediğim hedefler doğrultusunda Mart civarları, Mart-Nisan dönemi, bu dönemlerde parlamanın, patlamanın zirve noktalarına doğru gideriz diye tahmin ediyorum. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Platin soranlar var.
Platin için şu anda düşüş trendinde görünüyor. Tekrar etmek istiyorum. Küçük küçük tepki yükselişleri gelebilir. Tepki yükselişleri gelse de düşüş trendi devam edecek gibi görünüyor. Destek seviyesi bin seviyesi de burada destek seviyesi. Bunun altında kapanışlarda düşüş sertleşir ve dokuz yüzlü seviyelere doğru hareket eder diye düşünüyorum. Eğer bu seviyeler gelirse de platin için makul değerlendirilebilir bölgeler olduğunu konuşacağız. Bankalardan da temin edilebilecek bir ürün bu. Takip ettiğim birçok ürün var dostlar. Hepsi için makul zamanları beklemeye gayret ediyorum. Güncellemeleri kaçırmamanızı ısrarla öneriyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.